ATS ticari yazılım kullanıcı işlemleri. Yönetim menüsünden kullanıcı işlemlerine gelebiliyoruz. Burada programda giriş çıkış yapacak kullanıcılarımızı seçebilir, kullanıcılara yetki verebiliriz. ATS isimli kullanıcının yetkileri değiştirilmez. İstersek değiştirle ismini değiştirebiliyoruz. Burada örneğimizde deneme ve eleman 1 isimli iki tane kullanıcımız var. Bunlarda yetki değişikliği yapalım. Örnek eleman 1'de iki çeşit yetki tanımımız var. Öncelikle yetkiler 1'e tıklayalım. Fatura hareketlerine tıkladığımızda alım faturası ekle var. Satış faturası ekle yok örneğimizde. İade faturaları yok. Faturalarda değiştir de aynı şekilde yetki vermemişiz. Çıkar yetkisini de kaldıralım. Değiştir çıkar yok. Sadece incele var ve yeni ekle var. Yani bu kullanıcı ekleme yapabilir ama değişiklik ve çıkarma işlemi yapamaz anlamına geliyor. Bu işlemi yaptığımız zaman tabii aktif olması için çıkıp yeniden girmemiz gerekiyor. Diğer bölümde de aynısıdır. İşte hizmet kartları, banka kartları, stok kartları ya da hareketler gibi her bölümle ilgili yetki verme durumumuz var. Aynı şekilde de kullanıcı ayarlar, araçlar, yönetim menüsüne girip çıkma gibi haklarımız var. Yetkilerini kısacaksak eğer kullanıcının yönetim menüsüne de girmemesi gerekir. Çünkü o zaman kendi yetkisini açabilir. Diğer ikinci bölüm yetkilerimizde de daha çok ana menüyle ilgili yetkilerdir. Yani stok kartlarını görmesin, stok hareketlerini görmesin, alış satış faturalarını görmesin gibi. Örnek burada hizmet kartlarıyla hizmet hareketlerini kaldıralım, kaydet diyelim. İkinci grup yetkilerimizde eleman 1'de tabi aktif olması için çıkıp girmemiz gerekecek. Birinci yetkilerde de gördüğümüz gibi fatura hareketlerinden bazı değişiklikler yapmıştık. Şimdi bunları test edip olup olmadığını kontrol edeceğiz. Programdan çıkıp tekrardan giriyoruz. Şimdi programa tekrar girerken örneğimizde eleman 1 isimli kullanıcıda değişiklik yapmıştık. Eleman 1 kullanıcısını ve şifresini giriyoruz. Firma numaramız 001. Giriş tuşuna bastığımızda hizmet kartları ve hizmet hareketleri tamamen silindi. Ayrıca burada yukarıdaki menüde de ikonsal olarak bölümdeki hareketleri de dikkat ederseniz çıkmadı. Aynı şekilde yazılı bölümde hizmet masraf bölümü pasif. Buraya tıklayarak giremiyorum. Alış satış faturalarında baktığımızda alım faturası ekle var, satış faturası ekle yok. Kaldırmıştık bu yetkiyi. İade faturalarının eklesi yok. Aynı şekilde fatura üzerindeyken değiştir çıkar yok. Sadece inceleyip içine bakabiliriz ama kesinlikle çıkarma yapamayız. Ve kapatma bölümü yok. Böylece kullanıcı da istediğimiz yetkileri kısmış, istediğimizi açmış olduk. İleride satış faturası eklemesi gerekirse yönetim yetkisi şu an yok. Yönetim yetkisi olan bir kullanıcıyla girip bu kullanıcının satış faturası ekleme yetkisini verirsek bir daha girdiğinde bu kullanıcı satış faturası ekle yetkisi çıkar. Bu şekilde kim nereye girecek, kim nereye girmeyecek onları görebiliyoruz.